Herkeslere günaydın. Güzel bir gün, güzel bir Kasım sabahı. Biz de Bağdat Caddesi'ndeyiz. Kosiflere gidiyoruz. Yeni bir BMW 0 kilometre araç teslim almak için. Biliyorum çok seviyorsunuz, çok izleniyor. İnsanlar o duyguyu yaşamak istiyor. Bugün de bir BMW duygusu yaşatmak istiyorum sizlere. Umarım memnun kalırsınız. Biz ufaktan doğru park edelim, geçelim içeri. Arabayı çekmeye başlayalım.
Babam annem de
Şimdi
Buna bir kere dokunduğumda bagaj açılıyor, doğru değil mi?
basılı tutmamız lazım. Yukarı doğru basılı tutalım orada.
Müziği kapatalım mı?
Şöyle mi? Şöyle mi?
Aha, basılı tutalım. Bırakalım.
Güzel.
Tamam.
Kapatmam için.
Üste doğru, aşağı doğru.
Ay bayıldım buna. <laughs>
Bu şekilde oluyor.
Bu çok iyi bir özellik.
Şimdi zaten aracımız start stoplu.
Hı hı.
BMW kullanıcısı olduğunuz için biliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Şurası da start stopumuz burada. Off.
Evet.
Bak şu anda çalışmaya başladı zaten.
Ama evet.
Bunu istiyorsanız kapatıp açabilirsiniz. Sporta alırsanız eğer burası zaten hep devre dışı.
Hı hı.
Burası şuradan. Burası normal yağmur sensörümüz.
Hı hı.
Buradan ayarlıyoruz. Yağmur geldiğinde.
Şurada tuşumuz var herhalde.
Aha, bu tabi buna bastığımızda şey. Şunu aşağı doğru yapalım. Şimdi bu şekil. Direksiyonumuzda hız limitleme var. Cruise kontrol mevcut. Limitleme nedir? Avrasya'ya giriyorsunuz zaten. Sizde var mıydı?
Hı hı.
Limitleme biliyorsunuz. 70'e ayarladığımızda gaza bassanız bile gitmiyor.
Hı hı.
Şuradan normal telefonumuzu açma, bağlama şeyimiz.
Hı.
Şuradan müziklerimizi değiştirebiliyoruz. Şuradan bu da şurada müzik açma kapama. Bu da modu değiştiriyor. İşte FM mi şuradan gözükür.
Hı hı.
Buradan kanal değiştirme. Buradan. Dörtlerimiz burada. Şurası sürüş asistanımız burada. Önden çarpma uyarısı. Önden çarpma nasıl oluyor? Ayağınız frende değil ise eğer 10 ila 60 km hızla gittiğinizde bir yaya, bir hayvan ya da bir ani fren bir şey yaptığında siz nasıl panikten fren yapıyorsanız o da sizin yerinize yapar. Yaya algılama, çarpışma uyarısı ve şerit terk uyarısı. Şerit terk uyarısı nedir? Sinyal vermeden şeritten çıkarsanız eğer sizi tekrardan şeride alır. Bunu kapatabilirsiniz ama.
Bunların hepsini aktif yapabilir miyiz?
Tabii hepsi aktif zaten şu anda.
Hı.
Aktif olduğunda yeşil oluyor.
Yeşil. Konfigürasyonu nedir?
Konfigürasyon şöyle, bunu zamanlama.
Hı. Erken. Okey. Erken. Hepsi erken olsun.
Erken. Zaten bu çarpma uyarısını oradan kapatsanız bile kapanmaz.
Hı.
Ne kadar gözükse bile kapanmaz. O çünkü güvenlikle ilgili bir şey. Radyo CD çalarımız var. Radyolarımız kaydettiğinizde zaten basmanıza gerek yok. Dokunmatiktir burası. Klimalarımız çift bölge. Isıtmalı koltuklarımız 3 derecedir. Şu şekilde gidiyor.
Hı hı. Koltukları
Hı. Isınsın mı?
Hı. Görelim.
Şöyle şöyle yapalım. Buraya zaten kimse oturmayacak. Isıtmamıza gerek yok. Mandallı.
Hı hı.
Frene bastığınızda zaten bu şekilde oluyor. Gittikten sonra şuna bastığınızda park oluyor.
Farklı. Hı hı.
El frenimiz.
Evet.
İndiriyorsunuz burada. Otomatik zaten. Şu ekranımız dokunmatik. Dokunmatiğin aynısını bir de burada da tuşla.
Hı
Yani bu BMW'nin en güzel yanı sürücüyü hiç yormadan herhangi böyle normal tablet gibi ekran değil de bu şekil tek elle de ekranı hiç kendinizi yoldan bozmadan da ilerleyebiliyorsunuz buradan. İstiyorsanız telefonunuzu eşleştirebiliriz buradan Bluetooth'la.
hı.
Şurada şöyle manuel de ayarlayabiliyoruz. Mesela buradan ayarladık diyelim.
Efendim.
Mesela şunu da hafif açalım. Fenomeni ayarladık. Üstüne basıyoruz. Bir anda kaydediyor. Şimdi mesela orada kaydetti. Sonra geri geliyorsunuz. Burada fenomen burada. Kayıtlı. Çift basmanız yeterli zaten. USB'miz, ses ayarımız burada. Buradan basımızı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Burada bardaklığımız burada. Bu şekilde kapanıyor.
Hı hı.
Şurada bir USB'miz var. Kalın olan. Burada zaten normal ruhsatınızı koyarsınız buraya. Bu oynuyor zaten. Bu şekilde. Sunroofumuz. Bir kere dokunduğumuzda zaten ilk önce perde açılır. İstiyorsanız bu hem spor mod hem sigara modu. Hani sigara içiyorsanız arabanın içerisinde bunu açabilirsiniz. Bu şekilde. Bu şekilde. Çıt çıt yaparsanız şey yapar. Bir kere dokunduğunuzda olmaz zaten. Işıklarımız sağ, sol ve ön. Bu şekilde. Şuradan da aracın ayarlarından da araç ayarlarından iç aydınlatmayı zaten göstereyim. Aydınlatma paketimiz var.
Hı hı.
İç aydınlatma burada derecesini yükseltebilirsiniz. Şu anda turuncu. İstediğiniz bir rengi koyabilirsiniz buraya.
Hı. Ama
Kapatabilirsiniz. Mesela şu anda kapattığımızda gitti.
Mavi.
İstiyorsanız. Mavi mi?
Hı hı.
Mavide yaptığımızda bu şekilde, tabii gece daha güzel.
Hı hı.
Araçla ilgili bir sıkıntı olduğunda hep mesajların bölümündedir zaten. Hemen kapı açık olur. Burada. Şurada iletişim, telefonunuzu bağladığınızda zaten buradan
Hı hı.
BMW asistan, BMW acil servisleri buradan şey yapabilirsiniz. Şu tuş zaten sizinki gibi hep geridir.
Hı hı.
Standart. Connected Drive yok zaten arabalarda artık.
Artık yok. Peki acil durumdaki BMW asistan haberleşme mi sağlıyor?
BMW artık SOS tuşu yok bunlarda.
Hı hı.
Sadece acil servis aramanız lazım şurada. Müşteri.
Bu BMW acil servis. Hı, burayı arıyor. Anladım.
Hı.
Okey.
Artık devlet yönetmeliğine göre artık şeyimiz yok. SOS vardı önceden direkt Almanya'ya bağlanan.
Hı hı.
Bazı anlaştıkları modellerde 112'ye bağlanıyor. Bazılarında yok. Mesela bunlarda yok.
Hı hı.
Şu anda. Teslimattayım. Kim? Tamam, beklesinler.
Geri görüş kamerası.
Geri görüşümüz var burada. Şuradan şeye geldiğinizde şu park yardımları şu anda şöyle ötüyor zaten. Geri geri gitmemize gerek yok. Şu park asistanımız var. Park asistanı da şuradan zaten şey yapalım menü. Park asistanımıza basıyoruz şu anda. Kendi kendine park etme özelliğidir bu. Ön arka park sensörü olduğu için kendi kendine buluyor. Yavaş, yani 10-15 km hızla gideceksiniz. Kendisi ancak çaprazlama geri geri gider. Sağ ve sol olduğunda sinyal sağ, mesela iki yanda bulduğunda sağ ve solda kendisi sinyali veriyorsunuz. Elinizi çekiyorsunuz. Gaz fren yapıyorsunuz sadece. Direksiyon müdahalesi hepsi kendilerinde arabada. Ondan sonra kendi kendine park ediyor. El freni çekiyor. Siz sadece istop edip çıkmanız yeterli.
Peki.
Şuradan zaten CD. Burası da biraz otomatik bunlar.
Hı hı.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok iyi.